Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tobias Gaming'den Harun. Bugün sizlerle Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Yani bu kadar. Şimdi hemen bonus chest'imizi açalım. Bu arada bir sekiz oynuyorum. Sömürelim her şeyi. Chest'imize çökelim. Baltaları niye kırmadıysam. Şu ağaçları ben size sevmiyorum. Zenci ağaçlar. Bu iş sen, zenci ağaçlar kötüdür. Bu arada benim skin niye gözükmedi bilmiyorum. Şunu şöyle yapalım. Her yerde zenci ağaçlar var. Zenci ağaçlar. Ağaçtan gidip biraz balkabağı toplayayım. Şunu da açayım. Heh, şu. Şuradan zıplayalım. Bu da zenci ağaçları, burayı keseyim. Seni. Balkabağının hepsini çekelim abi. Gelecekte tarla falan yaparsak. Kim bilir ama. Şuradan gidelim, ağaç keselim. Aa, inek var. Sizi daha sonra keseceğim. <clears throat> Hadi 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 hadi. Go go go. Aldım mı lan, aldım. Tamam. Serinin devamı için beğenmeniz ve like, yani like atmanız yeterli. Beğenmeniz ve like atmanız. Bir de yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen arkadaşlar. İsteklerim sadece bunlar. Kaçta başladım ben? yirmi altı desek. Tamam. otuz kırkta kapatırım videoyu arkadaşlar. Yani bunun bir de renderlayıp atması var. Bu bölümde bir ev yaparız. Yani bir stek odun toplayayım. Biraz yemek toplarız. Sonra videoyu kapatırız. Gelecek bölümde madene gideriz. Madene gideriz. Abi şurası çok güzel. Ev yeri belli oldu arkadaşlar. Aşağısı çok güzel. Ben bir tam oraya oluşturacağım.
Öyle keselim ha koyun. Koyun önemli ya. Koyunları keselim. İki koyun var. Burada kim var? Şuradan ilk bunu keselim. Ve geri... Kodumun geri zekalısı. Öleceğim bari benim işimi zorlaştırma. Nerede lan senin gibi? Aldık mı aldık. Ay senin gibi. Abi bu ne? Kasıyor. Zıpladım. Normal F P S altmış, zıpladığımda üçe düşüyor. Hep senin yüzünden. Şunu yiyince zehirlenir miyiz lan? Daha az dolduraydın lan. Gel lan buraya. Cahiller. Tamam. İyi, yatak günümüzü de çıkarttık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu benim yani. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Şunları da kesip evimin temellerini atmaya başlayacağım. Bilmem başka birileri de gelebilir mi ya? Gelir. Belki gelir de. Bilmiyorum arkadaşlar. Gelebilirse güzel olur. Hadi oğlum ben bir sürü ağaç kestik. Dur lan ben oradan uzaklaşmayayım. Orayı çok sevdim. Böyle keselim. Yani şunu da kestikten sonra bir de. Dur ya ben şunu takacağım. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Bunu taktıktan sonra bunları da keselim. altmış dört olmuş. Ne bakıyorsun? Aa! Of. Oğlum ben bana tek baltalı Olaf derler. Herkesin hayatına kimse karışamaz. O ver kamış ver. Neyse çıkar şunu, hiçbir şey göremiyorum. Heh. Şuradan biraz taş toplayalım. Taştan itemler yaparız. Kır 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 kır. Seni de, seni de, seni de, seni de ve seni de ve seni de ve seni de ve seni de, seni de, seni de, seni de. Seni de bir ayarlara bakayım. Tamam. yirmi dört tane olsun. Kaç? on sekiz.
yirmi şunu, şunu, bunu kırdıktan sonra gidelim. Abi burası çok güzel ya. Da işte maden bulabilir miyiz, o sıkıntı. Şuraya çıkayım, şunu da, şunların hepsini döveceğim. Sen yürü git lan. Sen şunu yap. Şimdi şuradan bütün itemları yapalım. Seni yapalım. O da yapalım ya. Stick yetmeyecek ama olsun. Herkesin hayatıma kimse karışamaz. Sen de gel. Aa, kazmamız da var. Full'den çevir, bununla ev yapacağız. Bununla da eşyaları. Hepsini stick, stick yapmayalım. Oğlum siz çok güzel mi ölüyorsunuz lan? Sizin hepinizi keserim bak. Ne ne. Bak şimdi kritik hocam. Dışık. Dışık. Kritik atayım mı? Bak kritik attım. Şuna da kritik atacağım arkadaşlar. kırk beşte bitireyim ya videoyu. Aman altılık et yeter. Şimdi hemen ev yapımına geçelim. Tam böyle sahil kenarı değil de sahil kenarına yürümelik olsun. Şimdilik biraz küçük yapalım. Ya da küçük yapalım, kat mı çıkalım? Oradan gidersek olmuyor, böyle gideceğiz. Şunları üzerine sokalım. Sen tamam. üç, dört, beş, şöyle güzel yapalım. Ne yapıyoruz lan? Of, şimdi. Evimin içinde inek var. Lan senin ben ta gelmişini geçmişini yalan mı oğlum?
Oğlum sen niye koyun bastın? Biri bana açıklasın. Şöyle ta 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 ben basık. E, ne yapsak? Böyle şöyle yapalım ya. Nasıl olsa ben bir tadilat yaparım buraya. Şöyle yapalım. Aa, evimin içine domuz girdi. Burayı terk et. Burayı terk et. Bibine bip ettiğimin domuzu. Lan. Siz istediniz lan. Tecavüz edeyim mi size? Sen gir içeri bakayım. Gir lan içeri. Sana tecavüz edeceğim, gel buraya. Siye. Gat. Ha mal. Bug'da kalan inek. Evet. Bölümün adını buldum. Bug'da kalan inek. Bir de domuz var. Önce ben yatağı yapayım. Herkesin hayatına kimse karışamaz çünkü gece oluyor. Direkt yatayım gece burada. Sizi gidi lanet mi? Za artık çıkamazsınız. Acaba şunun sesi geliyor mu size? Geliyorsa çok iyi. Daha demin ıslık çaldı. Bir daha sekiz. Yatsı var. Artık evimiz içinde bir domuz, bir de inek yaşıyor. Bunu böyle ortalıkta sevmem arkadaş. Şöyle temizle temizle temizle. Domuza belki binerim. Do bir küçücük domuzcuk varmış. Onun da ineği varmış. İslam'ın şartı beştir beştir. Birincisi namaz kılma. İpneye bak ya. Bak bak sıfır çiziyor bak. Bak bug'da kaldı, bak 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 deliye bak. Abi bölümün adı kesin bug'da kaldı. Bug'da kalan inek. Kesin yani, tartışmasız. Şöyle böyle koyalım. Evimizi bitirince arkadaşlar videoyu kapatacağım. Bir sonraki sonraki bölümde ihtimalle dediğim gibi madene ineriz.
Dur, odun israfı yapmayalım. Çekil lan oradan. Gavat ya, beni diğer köşeye gönderecek. Heh, şuna. Biraz taarruz indi T R. Arkadaşlar bu arada LOL videoları da gelebilir. Ama işte uzun olup yükleyememden kork yükleyemememden korkuyorum. Mememden korkuyorum. Ne saçma bir cümle oldu lan o. Yükleyememem. Annemin şeyi geliyordur kesin. Süpürge sesi. Bundan özür dilerim arkadaşlar. Evet şöyle. Lan. Bana gel lan odun. Döndür. Sikimde değil, sonra kıracağım. Al işte kürek. Oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? Gizli aşk yaşıyorlar benim evde. Ev genel eve döndü anasını satayım. Bak bak bak. Bak bak bak. Domuz, domuz da hiç ses etmiyor bak. Bak orada da eşi var bak bak. Ne oluyor lan içeride diyor. Bak bak. Oh oh. Anne ya. Anne dışarı çık. Ya anne dışarı çık ya. Ha. Böyle de annem var işte. Ee, hayvan gibi içeri ananın. Keremacılar. Ne yapıyorsunuz siz? Bitiremedim arkadaşlar evi ya. Bir kırk beşte kapatırım. Neyse. Kapatacağım ya. Video kapatıp mı bitirsem ya? Bak bak orada bir inek var. Adam ineklerin başı. Lord of the inek yani adam. İnekler ineği. O bir inek. Bitiririm lan. Şimdi bakın nasıl karartacağım. Dın dın dın. De, de. Nerede lan torçlar? İşte torçları ben bu yüzden alıyorum. Bu yüzden. Lan. Korkuttum piç. Şununla kıralım. Ben saniyeler içinde bir kapı yapayım. Ha, kapılar artık stacklenebiliyor ve üç tane kapı var.
Önce buradan açmayalım. Buradan açalım. Çekil lan domuz pisliği. Yok. Ya sikerim. Tövbe estağfurullah. Ya buradan açabiliriz. İslam'ın şartı beştir. Beştir. Namaz kılmak, oruç tutmak. Beşincisi ne? Lan gir lan içeri, gir lan içeri. Amına kodum geber olsun, sen de gir lan. Amına koduklarım ya. Daha bu yaşta evden kaçıyor pezevenk. Oğlum kapı çok güzel lan. Siktir git şuraya. Aa şöyle evimizin önünde. E, bu bölümde, bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.